Bağlar Belediyespor berabere kaldı. Bölgesel Amatör Futbol Ligi 1. Bölge 2. Grupta Bağlar Belediyespor, 3. Lige yükselme play-off maçlarına kalma şansını ligin son haftasında kaçırdı. Mütevazi imkanlarına rağmen başarılı bir sezon geçirerek taraflı tarafsız herkesin takdirini kazandı. Lider 1984 Muşspor karşısında deplasmanda 15. dakikada Mahsun Döker'in golüyle 1-0 öne geçen Bağlar Belediyespor'u yıkan gol 69. dakikada Serbay Yağız'dan geldi. Birden sonra rakip kalede baskı kuran Diyarbakır temsilcisi, aradığı galibiyet golünü bulamayınca sahadan beraberlikle ayrıldı. Bu sonuçla Muşspor grubu 34 puanla lider tamamlayarak play-off oynamaya hak kazandı. Bağlar Belediyespor ise grubu 31 puanla ikinci sırada tamamladı.